Bak ben anlayını kapatıyorum senin. Çok doğramana. ama benim ben size diyorum ki bak ben anlatmak istiyorum içimi anlatmak istiyorum. anlat benim Allah belamı versin ki ben yayını kapatıyorum. Bana ne ya? Tamam özür dilerim. Bırak. Hayır. Vallahi ilk kez bu Hayır hayır, bir hayır bir kardeşim. Yok. Kız ayaklarını Hayır. Bırakır, yo, yo, senle hissediyorum hissediyorum yok yok ben seninle barıştım. Sen bana yemeden ötüyorsun. Öyle var. bir şey yok. Hayır. Ben şikayet edeceğim. Daha da düşman ol bana. Az vurdun, biraz daha vurursun daha görürsen. Alkolün etkisindeydim. ben de içiyorum her gün. Ben de sana mı saldırıyorum vuruyorum Bir sana ben ilk yaptık. kez bu kadar içtim. Tamam ya, ben teşekkür ben ederim. Ben yemek mi yaptım? Ben... Aşkım, bu daha öpeyim diye ayağın altına. Hayır, atıyorum. hayır. Ben Züya barıştım, bana eminer etti. Bir daha kavga etmeyeceğim, öyle olmayacak, böyle olmayacak. Hani ben... hayatımda ilk kez bu kadar içtim. Tamam, teşekkür şey ederim. Sağ ol, sağ ol düşüncen için. Ben kabul etmiyorum özrünü. Sağ ol, teşekkürler. Özür dilediğin için. Asla kabul etmiyorum. Teşekkür ederim. Ya kızlar, ben alkolün etkisiyle telefonumu çalmaya Her gün yayın için. Ne yaptığımı ben bilmiyorum. De. Nalet olsun. Kendimi rezil etmişim. Ben ne bileyim ya? Nalet. Yayını kapatıyorum senin. Çok doğru. Ay hey gel ayaklarını nasıl ben diyelim o kapak Hayır hayır gel. Gel de hadi. O ayaklarını yapayım. Bak ne Ay ya ben abi ne diyeyim yapıyorum. Sıra hilya.